Günübirlik umre nasıl yapılır? Önce Mekke'ye mi, Medine'ye mi gideceğinize karar verdiğinizde önerim önce Mekke'ye gitmenizdir. Sabahın en erken ya da gece yarısı olan Türk Hava Yolları'ndan alacağınız uçak ile, ki Suud Hava Yolları da uçulabilir ama Türk Hava Yolları ile daha rahat uçuşunuzu gerçekleştirirsiniz. Türk Hava Yolları'nın internet sitesinden ya da bir aracı acenta üzerinden biletinizi alırsınız. Nusuk Govsa'dan vizenizi alırsınız. Gece yarısı ya da sabahın erken saatinde Cidde'ye uçuşunuzu gerçekleştirirsiniz. Uçaktayken ihrama girer, umreye niyetlenirsiniz. Cidde'de indikten sonra önceden anlaşacağınız bir transfer firmasıyla ya da aracı bir acenta varsa acentanın planlayacağı bir araç ile veyahut da bireysel geliyorsanız hızlı tren ile Cidde'den Mekke'ye geçersiniz. Geçtiğiniz gibi otele yerleşir, bavullarınızı bırakır, umrenizi yaparsınız. Umrenizi yaptıktan sonra Kabe'yi doya doya ibadetlerinizi, zikrinizi, tefekkürünüzü icra edersiniz. Peşinden otele geçer, ihramdan çıkar. Hem bereketlenmek hem de hatırayı tazelemek için bir iki saatliğine hızlıca bir Arafat, Müzdelife, Mina, Sevir Dağı, Nur Dağı gibi ziyaretleri gerçekleştirir. Mualla kabristanına uğrarsınız. Öğle namazını mütakiben hızlı tren ile Mekke'den Medine, çünkü 1 saat 45 dakika sürüyor. Hızlı tren ile Mekke'den Medine'ye geçersiniz. Medine'de de ikindi namazı gibi varmış olursunuz. Medine'de Efendimiz'i ziyaret edersiniz. Baki kabristanlığını ziyaret edersiniz. Mekke'de Cennet-ü Mualla'yı, Medine'de Baki kabristanlığını, Uhud, Şühedai Uhud, Kıbleteyn Kuba gibi hatıraları tekrardan tazelersiniz. Akşama kadar Mescid-i Nebi'de biraz tefekkür ikliminden nasiplenirsiniz. Kuba'da bir akşam namazı kılıp bir gece yarısı akşamleyin yatsı gibi gece Uhud'u ziyaret edersiniz. Gece yarısı olan Medine'deki dönüş uçağıyla da Medine'den İstanbul'a ya da hangi yerdeyseniz oraya dönüş yapabilirsiniz. Günübirlik umre böylece olur. Hocalı ya da hocasız kendiniz bunu bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Günübirlik umre hiç yok mu? Elimizde olan mı? Tabii ki her zaman bir elma hiç elmadan hep kıymetlidir. Bir şey yapmak hiçbir şey yapmamaktan her zaman daha önemlidir. Bu günübirlik umreyi de herhangi bir acentayla organize edebilirsiniz. Bireysel umre seçenekleriyle siz organize edebilirsiniz. İşte Türk Hava Yolları'nın internet sitesinden biletiniz, Nusuk Govsara'dan vizeniz, Türk Hava Yolları'ndan da transferler alabilirsiniz ama yine konaklayacağınız otelleri Booking'den bir alabilirsiniz ya da Agoda'dan alabilirsiniz. Aldığınız zaman otelden de transferleri talep edebilirsiniz. Hızlı Tren'in kendi resmi internet sitesi var. Oradan da bunu temin edebilirsiniz. Bir acentanın rehber hocasıyla ya da buradan işte benim gibi bu işle iştigal eden profesyonel rehber hocalarla bir de anlaşarak bir oda kendinize, bir oda hocanızı alarak ya da iki kişilik odada kalarak ya da nasıl planlarsanız iki kişilik bir suite alarak sabahleyin beraber gider, akşam beraber dönmüş olursunuz ya da dönmüş oluruz. Günü birlikte umre böyle yapılabilir. Kısa önerim bu şekilde.